on Şubat günü bazı saatlerde Samsun ilinde yaşanması muhtemel hava olayları aşağıda verilmiştir. Tabloda verilenlere göre ifadelerinden hangileri söylenebilir? bir. Hava olaylarında gün içinde değişkenlik gerçekleşebilir. Saat on birden on dörde kadar baktığımızda yağmurlu ve bulutlu şekilde gözlenmektedir. Bu nedenle değişiklik gözlenebilir diyebiliriz. iki. Belirtilen saatler arasında yağmurun yağması beklenmektedir. on bir ve on dört saatlerinde hava yağmurlu gözükmekte. Yağmur yağabilir diyebiliriz. Doğru. üç. Hava tahminleri yapılan günlerde ülkemizde kış mevsimi yaşanmaktadır. Evet, hava tahminlerinin yapıldığı bu günler on Şubat günü gerçekleştiğinden dolayı ülkemizde kuzey yarımkürede bulunduğundan kış mevsimi yaşanmaktadır. Doğru. Doğru cevabımız D seçeneğidir.